Merhabalar arkadaşlar, Mutfak Lezzetleri EnfesTad kanalına hoş geldiniz. Çok pratik ve çok lezzetli bir tatlı tarifiyle geldim. Bir paket bisküvi ve bir paket pudinginiz varsa bu tatlıyı kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bisküvilerimizi rondoya alıyoruz ve un haline gelene kadar gördüğünüz gibi rondodan geçirelim. Daha sonra pudingimizi bir sos tenceresine alalım. Ve üzerine 3,5 su bardağı kadar süt ilave edelim. Sizler eğer daha katı bir kıvam elde etmek istiyorsanız sütünüzü 2,5 su bardağı kadar kullanabilirsiniz. Daha sonra tenceremizi ocağın üstüne alıyoruz. Pudingimiz kaynayana kadar pişiriyoruz. Pişirdiğimiz pudinge rondodan geçirdiğimiz bisküvileri ilave ediyoruz. Bisküvilerimizi azar azar kontrollü bir şekilde ilave edelim arkadaşlar. Ve daha sonra karıştıralım. Bu tatlı tarifi çok hafif oluyor arkadaşlar. Bir borcamın içerisine streç film serelim ve daha sonra yaptığımız pudingi borcamın içerisine alalım. Ve güzel bir şekilde yayalım. Her tarafa eşit bir şekilde gelecek kadar yayalım arkadaşlar. Ve daha sonra üstünü streç filmle kapatalım ve buzdolabında 2,5 saat kadar dinlendirelim. Ve dinlendirdiğimiz pudingi çıkartıyoruz ve küp küp kesiyorum arkadaşlar. Ve kestiğim pudingi Hindistan cevizine buluyorum. Bir paket Hindistan cevizi kullandım. Bu tatlı kahvenin yanında çok harika oluyor arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Buladığım lokumları bir sunum tepsisine alıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi deneyecek olan herkese afiyet olsun.